1995 yılının 23 Ocak günü başladı her şey. Yaşar Kemal'in Kürtlere yapılan zulmü eleştiren bir yazısı nedeniyle Devlet Güvenlik Mahkemesi'ne çağrılması belki de bardağı taşıran son damla oldu. Ona destek vermek için o gün DGM avlusunda buluşanların başlattığı sivil itaatsizlik hareketi, 250 küsur yıl önce Voltaire'in sözlerinde simgeleşen ilkeyi sürdürecekti. Düşüncelerinizin hiçbirine katılmıyorum ama bunları açıklama özgürlüğünüz için sizinle birlikte mücadele etmeye hazırım. Gerçekten de bahanesi ne olursa olsun, İster Kürt, ister Ermeni, Rum veya Laz, Katolik veya Ortodoks veya İslam, Sünni veya Alevi, kadın veya erkek veya LGBTİ, ister yazıyla, ister sözle, müzikle, tiyatroyla, afişle, karikatürle, hangi inançla ve görüşte olursa olsun, hangi yöntemlerle olursa olsun ifade özgürlüğünü kullandığı için başı belaya giren kişilere ayrımsız destek verildi.
Ben de bilerek ve isteyerek Düşünce Özgürlük kitabının yayıncıları arasında yer aldım.
Bu direniş sürdü gitti. Devletin doğacak rezaleti göze alamayıp zaman zaman erteleme yasaları çıkararak hile yoluna sapmasına karşı girişimciler aynı yazıları tekrar tekrar yayınlayarak yanıt verdiler. Tam 11 yıl boyunca toplam 80 bin kadar insan, toplam 300 kadar düşünce suçlusunun suçlarını paylaştı, kendilerini zorla yargılatmak için savcılara başvurdu. Suçuna katılanlar arasında bir kişi, tekrar yayınlar nedeniyle tam 5 kez desteklenen bir kişi rekortmenimiz oldu. Adı Recep Tayyip Erdoğan. <laughs> Şimdi ise 125 ve 299. maddeleri zorla işleterek en çok dava açtıran kişi. Profesör Noam Chomsky kendi yazdıkları nedeniyle yayıncısının yargılandığını duyunca İstanbul'a gelip kendini ihbar etti. Sadece 15 dakika süren dava sonucunda yayıncı beraat etti. Ama aynı anda yan salonda başka yazarlar ve yayıncılar yargılanıp cezalara çarptırılıyordu.
Bu suç ortaya çıkaracak. Biz de amacımıza ulaşacağız.
Bu hareket 20 yıl boyunca başka çalışmaların doğmasına da neden oldu. Düşünceyi şu veya bu şekilde yasaklayan uygulamaları bir araya getiren mevzuat taraması, Baskıya uğrayan toplum kesimlerinin temsilcilerinin hemen yanında olduğumuzu gösteren ziyaretler, birimizin derdi hepimizin derdi çalışmaları, bilgi edinme yasasının yaşama geçirilebilmesi için yapılan Biz de Bilelim çalışmaları ve en son ama belki de en önemlisi sivil toplumla siyasetin sürekli ve ön yargısız diyalogunu amaçlayan Türkiye Küçük Millet Meclisleri.
Türkiye Küçük Millet Meclisi çatısı altında, Türkiye çapında bir örgütlenme var. Ben bunu önemsiyorum.
Bu dizinin en son halkası Düşünce Suçları Müzesi. Dışı mizah, içi kara mizah. Şimdilik dünyada ilk ama kısa sürede yayılacağını ve uluslararası bir müzeler zincirine dönüşebileceğini umuyoruz. Görmediyseniz bir bakın. Düşünce Suçları Müzesi.net.